Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. <laughs> Bugün büyük babamızın yanındayız. Evet, bunun uşakları bana bütün kış cücüğü verdiler. Aldım aldım yetmedi, aldım aldım yetmedi. Doldurdum doldurdum çıkarttı. Anlayacağız değerli kardeşlerim. Bugün sıra geldi büyük babamıza. Artık ufaklara emekliye ayıracak. Bütün kış bana hizmet eden proegg, küçük proegglerim yeter daha yoruldular. Artık büyük proeggle devam edeceğiz Allah'ın izniyle. Hadi arkadaşlar yavaşla kurulumu yaparken yumurtaları da bir sonradan getireceğim yani yavaş yavaş her şey sırayla. Proegg'imizin kapağını açıyoruz. <laughs> Hay maşallah proegg'ime. Bu proegg arkadaşlar 850'lik bir makine aslında. 700'e yakın yumurta alıyor istediğimiz takdirde. Kaz yumurtası, bıldırcın yumurtası, kafanıza aklınıza ne gelirse bütün yumurtaları alıyor. Küçük büyük yumurta dizebiliyorsunuz içerisine. Bakın bıldırcın bir yolu var bir tane burada. Muhteşem. Bunu da dolduracağım. Doldurmaz mı ya? Canını yediğimin proegg'ine. Burada da tavuk yumurtalarını koyabileceğimiz viyollar var. Kaç kat diyeyim size. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 katlı tavuk viyollarımız. Bunların hepsi de olacak. Ondan sonra burada bir tane daha viyol var. Tamam, bu da bu alttaki, bunu bilmiyorum. Bu ne viyolu? Kaz viyolu mu bu ne? Kaz yumurtası koyulabilir. Çok değişik. Bakın burada bir tane geniş yumurtalık var. Yani her yumurtaya özel viyol var bu sistemde. Sizin isteğinize göre viyol gönderiyorlar ve ona göre de hareket ediyorsunuz arkadaşlar. Şimdi makinemizi yavaştan kuralım. Önce bunu alalım. Proegg'imizi şu ne bu üzerinde? Evet. Evet. Süper. <laughs> Arkadaşlar ilk defa kullanacağım makineyi bu arada. O yüzden heyecanlıyım. İlk kez Proegg'in büyük makinesini kullanacağız bugün. Şöyle içinden nem nozülü de içinde. Bakın maşallah subhanallah. Dur hobala. Nem nozülümüz. Görüyorsunuz mu nozülü? Şöyle. Bunu da bir yere takacağız da nereye? Hiçbirinin yerini bilmiyorum. Ha buldum. Şuradaymış bakın. Şurada girişi var. Nem nozülü takabileceğimiz. Buraya takacağız. Nozül içinde duracak. Tabii şuradan çıkartacağız anladığım kadarıyla. Üstten delmişler zaten. Yavaş şamandırayı az saçın. Heh. Kırarsak nanaya yerik. Evet. Şu şekilde bakalım ki. Ele mi taksak, ele mi taksak? Ele taksak da olur. Şunları bir kontrol edelim. Çok muhterem, çok değerli arkadaşlar. Suyu kaçırmasın. Yok, gayet iyi. Şamandıra da çalışıyor. Değil mi Erdem?
Evet.
Evet. Suyumuz orada kaynayacak. Tamam. Arka tarafa doğru koyacağım. Ön tarafta çünkü şamandıraya denk gelir, iyi olmaz diye düşünerek öyle bir sistem kafamda kendi kendime benimsedim. Evet, bence yeterli bu şekilde. Şunu şöyle takalım. Takaktan bunu biraz daha itakma. Ancak çıkmış zaten.
Şu teknolojik ürünlere aşığım arkadaşlar. Çok hoşuma gidiyor. Bunlar hala kurarken falan. Hatta kışın aldık bu makineyi. Yeni kurulumunu yapıyorum. Ve çok eğlenceli ya. Çok eğleniyorum. Ulan Beast. <laughs> Dur bakalım lan. Bakın arkadaşlar, bunu da buradan anında geçirdim. Bu da tamam. Ulan ne kadar tatlıdırdı ya. <laughs> Ulan Proegg, sen yaptın mı yapışsan kardeş. Daha da bir şey demirəm size. Şu Proegg yetkililerine seslenirim. Canınızı gırtlarım. Elinizden öperim, sarılırım. Yanımda olsaz. Yanımda değilsiniz de. Bir gün basacağım o fabrikayı. <laughs> Gerçekten de aşık olunmayacak bir makine değil arkadaşlar. Bakın yazmış ki otomatik pervane var. Bak havayı buradan otomatik olarak sistemi de koymuşlar. Onları da göstereyim. Altta bir tane havalandırması var. Ondan sonra arkaya doğru bakıyorsunuz. Dur. Gel arkadaş gel, kameraman gel. Bak burada da bir tane havalandırması var. Şimdi arka kapağını açıp size bir şey daha göstereyim. Aha. Burası da arkadaşlar koskocaman bir pervanesi var. İçinde de bir tane ısıtıcı var. Nasip kısmet olursa bu makine burada bütün cücükler çıkar. Bir tane de piston var arkasında, görmez lazım. Pistona bakar mısınız? Kaldıran pistona. Araba pistonu gibi. Böyle aşağı doğru da bakın. Koskocaman piston. Hadi bakalım çalıştıracak, görecek birazdan. Buraya canını yere. Kurulumu tamamladık sayılır. Şimdi yumurtaları alalım. Yumurtaları dizip artık yavaş yavaş makinemizi çalıştırmak için ilk adımları atalım arkadaşlar. 10 gün yumurta toplama videomuzda yaptığımız hasılatı bugün Proegg'imize yükleyeceğiz. Proegg'e hızlı hızlı yükleyeceğim. Bu makine bugün artık çalışacak. Karışık sürüden karışık sürümüzün o tatlı tatlı karışık sürümüzün cücüklerine bakacağız ne çıkacak. Yani bakacağız. Burayı komple dolduracağız. Çeneri, çeneri, çeneri. Az hızlı yapak parmağım da.
Tek elle yapır beni çatlat sen ya.
<laughs> Oğlum acelen ne kardeş? İftara daha çok var. Deyirlər ki buraya calaq mı abi? <laughs> Oğlum daha neye gösteririm size? Bence alınabileceği tek makine proegg. Aha yumurta kırılmış bak. Kırık yumurtaları koyamıyoruz ne? Çok heyecanlıyım ya. Kalbim dum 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 atıyor. Niye bilir misiniz? Çünkü arkadaşlar Proegg'imizin büyük babamızla ilk kez tanışıyorum ve ilk kez çıkım alacağım. Yumurta dolduracağım. İnşallah güzel bir çıkım verir. Bu kez bu Proegg'i şunu da söyleyeyim. Şimdi ilerleyen zamanda göreceksiniz. Dışarıda çalıştıracağım. Garajda. Birazdan oraya geçeceğim. Göreceksiniz. Ama Proegg için bir civciv ünitesi yapıyoruz. Yani makineyi özel bir oda yapıp oraya taşıyacak. Şimdi değil de. Mavi yumurtaları görürsünüz. Bir sürü süper naciyemiz olacak. Ama ben size dedim ki bak süper yumurtalardan alın. Harikalar Diyarı kümesim.com'da satılır bu yumurtalar. Bak görüyor musunuz? Bunlar satılır ama hiç kimse almadı. Aklı kesarsa kardeş. Burada herhalde 80'e yakın yumurta var değil mi kameraman? Say bakalım kaç tane var. Sayabilecek misin bakacağım. <laughs> Hayvan kaç tane cücüğümüz olacak?
90.
90 tane ne var la?
90'dan fazla olur bu.
Hayır.
2, 4, 6, 8, 10 çarpı 80. Burası da dolar 90. 90'dan fazla.
Yemin et. Sevdirdi. Bana her geçen gün tavukçuluğu sevdiren, şu civciv çıkartmayı sevdiren, hayata bağlayan tek makine. Proegg. Canlı yedik. Dur yavaş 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 yavaş. Nani nani nani. Dikkatli ve yavaş dur. Şuna var ya, ilk defa bu kadar, ilk defa arkadaşlar böyle büyük bir makineye bu kadar yumurta sürüyorum. İçim titriyor. <laughs> Yumurtalar bitmiyor. Bu haftacı hasılat komple oraya gidecek. Makinem doyuramıyor. Çatır çatır bitmiyor. Bu hafta bayram haftası arkadaşlar. O yüzden böyle bir şey ettik işte ben.
Yarim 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 yas yarim. Yarim yarim.
Ha. Heh. Uşak yumurta yatırmaktan yorulur mu bir insan? Yoruldum. <laughs> Bir orada yan bir burada. Bakın şimdi nerede ya? Şimdi bunları da arkadaşlar makinemize yüklüyoruz. Son bıldırcın kaldı. Zaten bıldırcınlar önce çıkacak. Bir tane yumurta rafımız boş kalacak. Bu rafı doldurmayacağız. Boş dursun, yapacak bir şey yok. Nerede bu? Şimdi en az kat iki kat olur. Güzel. Güzel güzel güzel. İyi oldu mu?
Hı hı.
Kameraman beni candan bulaştırma.
Yeter.
Yeter ya. Şimdi bu kadar çok yumurta hayatımda ilk kez koyuyorum arkadaşlar. Bu da proegg'e nasip oldu. Niye? Çünkü yüreğimi fethetti. Çünkü kafasını gözünü yaracağım ha. Eli yok ki eli öpü, elini öp. Arkadaşlar yumurtaları doldurduk. Şimdi geriye kaldı. Şunları da buraya Allah, bunları yeriz. <laughs> Adamların yol sistemi bile kalite. Ciddi söylerim. Hele bu tatlı bak. Sivri ucu aşağı gelecek. Kameraman beni candan bulaştırma. Kırma yumurtaları da. Şimdi arkadaşlar diyeceğiz ki abi öteyin 10 gün yumurta toplamama videosu çektin. Bir önceki gün 10 gün yumurta toplamama bıldırcın videosu çektin. Şimdi hepsini makineye dolduracağım arkadaşlar. Dedim ki cümbür cemaat doldurak. Hepsini bir videoda uzun bir şekilde bir kuluçka makinesi videosu çekim istedim. Proegg'imizi hepsiyle birlikte denemiş olacağız. Ama bıldırcın yumurtalarımız da biraz bayatlık olabilir. 10 gün az değil. Şu şeylerde de aynı şekilde. Bakalım hayırlısı. Canımız sağ olsun diyoruz ve makinemizi artık çalıştırmaya başlayacağız. İlk çıkımı aldıktan sonra ikinci çıkıma ise proegg makinemiz için yeni yer yapmış olacağız.
Oraya taşıyacağız. Onu da yine sizlerle paylaşacağım. Tıkır tıkır hepsini göstermeye devam ediyoruz. Maşallah diyorum. Tek elimden doldurmaya devam ederim kamerama. <laughs> Derleniyoruz.
Ne olmuş buna ya?
Lence atmış. Koy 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 koy. Rahat ol. Koy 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 koy. Sen koy koy koy. Kaç tane çıkarsa artık. Ne varsa arkadaşlar.
Şimdi ressam burada ne anlatmaya çalışıyor abi?
<laughs> Ben de bir çözemedim. <laughs> Şu an arkadaşlar yumurtaları almaya çalışıyorum. Geri alamıyorum. Çünkü biraz bu tarafa da dizmek isterim böyle. Az yumurtamız var zaten, ortalayalım. Biyoloji az, az o kadar. Değil mi kameram?
Yes.
Zaten çok fazla cücük çıkacağını zannetmiyorum. Buradan bana bir 20 tane bıldırcın çıksa yetiyor. Şu anki planlarıma göre yetiyor. 20 yumurta çıksa bıldırcın tamamdır. 20 bıldırcına tamamım. Kendim için çıkartıyorum çünkü. Değil mi Erdal?
20 ne ki, en az 40 buradan. En az 40.
Çıkmadı 40 tane.
Ben güveniyorum.
Yumurtalar biraz bayat ya.
Proegg'e güveniyorum ben.
Kime güveniyorsun?
Neydi sen abi? İşte bunlar oraya koydu mu? Tamam.
Aha! Bir tane daha kırdık ağzına bari. Al bunu da. <laughs> Da oynarım oğlum. Rahat dur. Hah. Bak. Gördün mü?
İzleyiciler şu an var ya çatlat sen.
Şu çok şey. Çok kalın bu neyse.
<laughs>
Baksana buraya. Girmiyor bir yola.
Ama onu da akşam yerik.
Yok bunu yemeye. Bak bundan cücük çıkar.
O pişiririz onu da.
Şunu ortaya koyar. Bunu da buraya koyarım. Düşmesin. Hı. Tamam. Arkadaşlar bu da bıldırcın yolumuz oldu. Bu kadardı. Teşekkür ediyorum. Şimdi makineye dolduracağım. Makineyi çalıştırmak için hazırız. Ha çok güzel oldular ama daha fazla bıldırcınım da yok. Neyse bu kadar. Gel bir bunu çıkardak. Nereye koyacağım bunu?
Aha şuraya al.
Bunu al bunu. En üstte koyayım. Bunu da bir alta koyayım. Gün sayacağım bu çünkü önce çıkacak ya.
Hı hı.
Bıldırcın şeyimizi de fırına verdik.
Şimdi bunlar kaç gün pişecek abi?
Kaç gün pişecek?
He.
21 gün. Bıldırcınlar 18 gün pişecek. Bunlar 21 gün pişecek. Nasip olursa. Arkadaşlar çıkım sepetlerimi göstermedim size. Buyurun bunlar da çıkım sepetlerimiz. Bakın. Görün, anlatmaya gerek yok bu şekilde. Çift katlı çıkım sepetimiz var. Bu da en üstüne koyulur arkadaşlar. Anlamadım ama neyse. Evet. Bu da kapağı. Bunlar da iki tane çıkım sepeti. Bize gayet yeterli olur diye düşünüyorum ve bunları da aşağıya tekrardan koyacağım. Koy amirim kardeş.
Bunu da vur girsin içeri ha. Heh.
Kardeş bir dur da. Ha. Bu girmiyor herhalde. Şu an bu mu girmiyor? Yok girir. Ha. Evet. Çıkım sepetlerimiz de tamam.
Aha tamam haydi yeter.
Abi dur da ağzına bak. Ha. Tamam. Şimdi azıcık da bekleyek. Hava alacak zaten. Çok iyi ya, buraya bir çıkım sepeti daha koyuyorum. Evet. Bismillah. Şimdi ama boşta kaldı. İçine koyak dursun da bunlar nerede bu kadar şey?
Heme.
Ha, gaz, örde her şey koyabilirim bunun içine.
Proegg sunar. Şimdi bıldırcın yumurtalarımızı doldurduk. Bunları doldurduk 3 kat. Tanesinde 90 tane olsa bayağı bir yumurta var. Tabii bu boşluğu kontrolünden sonra düşecektir. Alt katta da bıldırcın yumurtalarımız var. Hadi inşallah hayırlara vesile olsun diyorum arkadaşlar. Büyük makinemizi çalıştıracağım. Yumurta aldım yine sürerim. Çünkü bu makine onun için üretilmiş. İnsan şunu düşünün. Bir makineniz var ve bir süre sonra sahiplenmeye başlıyorsunuz. Benim duygularım o yönde yoğunlaştı. Bakın bütün kış boyunca proegg kullandım. Şimdiye kadar kullandığım makineler içerisinde her zaman diyorum. Hepsi bir yana, proegg tek başına bu yana. <laughs> Bunu derken dadaş ne yalan söyler ne de hilaf atır. Arkadaş alın deneyin, beğenmediyseniz deyin. O yüzden ben de size diyorum ki canını gırtlarım. Ben severken severim bilirsiniz. Bütün hayvanları sevdiğim gibi makinemi de severim. Niye? Bu da hayvan. Neden? Çünkü bu bana cücüklerimi verir. O kümesimdeki bütün hayvanları buna borçluyum. Bıldırcınları da buraya yeme, tavuklarımı da civcivlerimi de buraya yeme borçluyum. Rabbim nasip ettiği sürece buraya bize cücük vermeye devam eder. Ben de severim. Şimdi burayı çalıştırmaya başlayabiliriz. Ondan öncesinde su dolduracağız. Cici, cici, oh. Makinede hazır su kullanmanızı katiyen öneriyorum. Öbür normal çeşme sular biliyorsunuz katıklı olduğu için sıkıntı olabiliyor. Katı su kullanın. Beni canınıza bulaştırmayın. Arkadaşlar şimdi burayı garajda çalıştıracağım. Ama şunu söyleyeyim. Tavsiye de etmiyorum aslında böyle bir yerde çalışmanızı. Şu an benim yerim olmadığı için mecburen burada çalıştıracağım. Bodrum'da veya da çok fazla rüzgar alan bir noktada çalışmayın. Şimdi ben garaja koyacağım. Buraya çok fazla rüzgar almıyor. Hava da gayet sıcak. Gece şu an yaz geldiği için. Ama kışın siz bu makineyi mesela bu gibi bir ortama koysanız bu makineden istediğiniz gibi randıman mümkün değil alamazsınız. Yani çıkım alamazsınız düzgün. Bu da makinenin suçu değil, sizin suçunuz olur. Haberiniz olsun. Şimdi ben bu makineyi buraya böyle bir şekilde sıfır yanaştıracağım arkadaki şeye. Hah. Koltuk var. Ayakları kilitliyorum. Kilitledim arkadaşlar. Makinemiz artık canlanmayacak. Tamamdır. Tıkırında. Hadi bismillah. Bakalım. Al. Dur şimdi. Biraz böyle aşağı doğru pejlenmiş buraya. Buna bir şey yapsak hafif kaldırabilir miyiz arkalayı? Şöyle alttan bir bak ya.
Eğimli mi duruyor?
Tam bir alttan bak. Aha. Ha. Bak güzel oldu. İyi sağlam duruyor mu? Tamam.
Evet evet.
Hiç açmadık. İlk geldiği zaman çalıştırıp bakmıştım. Ondan sonra hiç bakmadım. Şimdi açıyoruz. Açtım. Açmadım. Açtım. <laughs> Maşallah. Arkadaşlar, Proegg'im çalışmaya başladı. Maşallah subhanallah, bak bak bak, sesine kurban oldum.
Kral çalışıyor. Yalnız öyle bir kalın kabini var ki, şöyle bakın, gelin kapıya bakın. Şu kabini görüyor musunuz arkadaşlar? O kadar kalın ki kapattığım zaman sesi var ya %80 azaltıyor. Duyuyor musun sesini? Çok az. Arkadaşlar makinemizi çalışmaya bırakıyorum. Gün saymaya başlıyoruz ama ondan öncesinde bir bakalım düzgün çalışıyor mu makine? Şuradan bakın, şu manuel ve otomatik ayarlarımız. Bu da sıcaklık, TSET'te nem ayarımız. Başka da bir şeye gerek yok zaten. Sıcaklığı biraz düşük çalıştıracağım. Niye diye sorarsanız 7 günle 10 gün arası bir düşük çalıştıracağım ya tavuk çok çıksın. <laughs> İşe yani. Yavaştan şimdi bir bakalım çalışıyor mu? Manuel alalım. Bastım şu an. Çok yavaş bir şekilde döndürülmesi dikkatimi çekiyor. Evet. Ama bir dakika dikkat edelim. Bir yere girmedim de. Bir yeri kırma da kardeş. Bir bakın. Pistonu uzun zamandır çalıştırmıyorum. O yüzden biraz dikkat etmek istiyorum. Çok güzel çalışıyor. Çok iyi arkadaşlar. Yumurtalara zarar vermeden çok nazik davranıyor. Görüyor musun kameramı?
He.
Yumurtalara çok nazik davranıyor. Nazik proegg. <laughs> Hayır. Yapay zekaya geçti. Bundan sonrası proegg arkadaşlar. Işığı da kapatayım. Bakalım ısıtacağım mı? Şu an ısıtıyor. Nemini de ayarlıyor. Harika. Yerli üretim proegg'imize son dolumda yapmadım. İlk doluma başladık. Yaz sezonu boyunca buradan böyle civcivler çıkartacağız. Ve şurada şunu da söyleyeyim. Civciv satışı da bu şekilde başlamış durumda arkadaşlar. Kendinize çok mekkan bakın. Aşağıdan kümesçi.com adresini ziyaret etmeyi. Buraya merak edirseniz de aşağı linkini bırakıyorum. Sitesini ziyaret edebilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay. Bilirəm. Yorumda düştünüz, like da atınız. Bilirəm. <laughs>
De haydi hele haydi görüşürüz.
Hadi haydi görüşürüz.
Haydi. <laughs>
<laughs>